Hadi hadi İbrahim. Salma kendini.
Hocam bu tarafa geçelim.
Sen de, sen de. Yapma. Abi sen niye çağırmadın?
Yukarı at. Yukarı şuraya at.
Samet daha canlı, Samet. Sen de var, sen de var, git.
Oyuna kopma.
Hadi Ömer, hadi Ömer, çok güzel. Ömer harikasın.
Pasını ver, pasını ver.
Hata yapmayın, hata yapmayın, hata yapmayın.
Sen de bırak, bekleme.
Hadi. Hadi Ömer, hadi göster kendini.
Hadi sen de hadi koş, koş. Koş, bırakma.
Ahmet hadi. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Hadi. Hadi be. Hadi Poyraz.
Ver pasını vur kaleye. Vur, aferin sana.
Güzel, dene, dene.
Aferin öyle devam.
Jenerik, Sultanbeyli. Sultanbeyli. Jenerik.
Aferin. Adam adama.
O kırmızılar Anadolu Atletik herhalde. Öyle mi? Öyle değil mi? Değişiklik vardı, biraz değişiklik oldu.
Aferin. Haydi toparlan.
Ömer sen de var.
Hadi. Haydi.
At at.
Ver çapızı.
Git Ömer git.
Haydi Umut, aferin.
Sakin Ömer, sakin, sakin.
Aferin.
Devam, devam, devam.
Koş Poyraz, koş. Devam. Bas.
Bırakma, bırakma.
Bas, Bas, bırakma.
Bas. Aferin, devam, devam, Ömer, devam.
Yürü abi.
Devam, yürü. Devam. Devam. Ver, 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 ver. Sen de devam, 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 devam.
Çok güzel. Harikasınız, harika. Bas. Çok güzel. Poyraz daha hareketli. Poyraz daha hareketli. Daha hareketli.
Üstüne.
Haydi gençler, daha hareketli.
Önüne göster, önüne göster. Siz de. Gel, gel adam.
Savunmayı boş bırakma.
Adamını al.
Siz de. Ömer git. Bak adamla git. Vallahi bu kaçırdı sandım. Yırttık abi. Hadi. Hadi at.
Koş.
Hadi gir gir gir.
Koş. Umut kaçırma onu.
Aferin.
Aferin. Yürü.
Devam, devam, devam. Git, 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 git.
Yürü yürü yürü.
Ömer boş, Ömer boş.
Git, yürü. Aa.
Niye duruyor?
Ya niye duruyorsun?
Yürü. Durma, yürü.
Niye duruyorsun ya?
Miraç çok güzel be.
İste, iste.
Hadi Yusuf.
Git, git iste bak iste, iste.
Hadi Samet. Samet bitir Samet.
İste.
Çok güzel.
Bak adam, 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 adam. Adam.
Haydi Poyraz, haydi Poyraz. Canlan biraz, canlan, canlan, canlan.
Gidin, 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 gidin.
Aferin.
Miraç çok güzel Miraç. Hocam faul ya. Adam
Offside. Sen de. Sen de koş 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 hadi.
Hadi koş Ömer koş. Hadi Ömer.
At içeri.
Samet boş, Samet boş. Güzel, güzel, güzel. Alo.
Bekle, bekle gelsinler. Hadi.
Hadi.
Sen de, sen de, sen de.
Aferin.
Tamam.
Aferin.
Ömer git. Git iste. Offside şu an. Offside. Git git git.
Ömer geri gel.
Evet sen de.
Hadi, hadi, hadi çok güzel.
İste. İste.
Hadi Miraç. Hadi Ömer.
Sen de.
Çok güzel Ömer, çok güzel.
Devam devam devam.
Samet git.
Hadi.
Ömer bir çek, Ömer bir çek.
Hadi be gitme şöyle ya.
Ah be.
Çok güzel, çok güzel.
Ya biraz daha şey yapsana.
Haydi daha güzel, daha güzel hadi. Aferin Beco.
Kaçırma. Geriyi boş verme. Hadi Böce çok güzel. Vur.
Aferin. Çok iyi, çok iyi.
Helal olsun kale.
Helal olsun. Dik, dik.
Git.
Dik.
Orası geldi. Siz gene buraya gelin.
Ömer sen de. Tut onu.
Sen de Ömer.
Tut onu sen de.
Alırsın onu.
Sen de. Beklemeyeceksin.
Koş, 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 koş.
Beklemeyeceksin.
Samet hadi. Hadi Yusuf.
İşte bak araya git.
Çok güzel Yusuf.
Yürü Poyraz, yürü Poyraz.
Hadi Poyraz sen de olabilirsin ya.
Ahmet hadi.
He? Samet al, Samet al.
Devam.
Aferin Beco.
At. At içeri. Bak bu adam senin.
Ömer.
Hadi. Sektirme. Hadi Umut.
Hadi Miraç, çok güzel Miraç.
Helal olsun Miraç. Helal olsun.
Hadi Ömer. Hadi Ömer. Ömer bak.
Alırsın. Aferin. Yaklaş. Yaklaş.
Poyraz göster kendini Poyraz. Ömer güzel.
Alırsın. Aferin.
Hadi hadi hadi. Hadi bak sen de baskı. Nihat. Sen de baskı.
Tamam, bas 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 bas.
Tamam.
Haydi.
Dur bekle dur. Hadi be. Miraç al Miraç.
Aferin Meco. Aferin.
Hadi hadi Ömer.
Buradan çıkış yok. Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Hadi.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Ömer içeri. Hadi Poyraz alırsın.
Alırsın, bırakma.
Hadi Beco.
Yürü.
Hadi hadi hadi. Poyraz sakin.
Yaklaş, yaklaş biraz. Yaklaş biraz oraya.
Bir gol oğlum, bir gol, hadi bir gol.
Evet. Aferin, güzel. Güzel, güzel.
Hadi Beco. Oh be, helal olsun Beco. Umut alsın.
Aferin Umut. Olsa kalma.
Bekle bekle bekle, değişiklik var.
Haydi yaparsınız siz, hadi.
Haydi Umut. Bak. Haydi oğlum.
Çok güzel.
Helal olsun. Bas, bas
Aferin Beco, aferin. Bırakma. Aferin.
Tamam, boş ver, boş ver, boş ver.
Yürü! Yürü! Burası jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış yok. Çıkış yok. Burası Buradan çıkış yok.
Hadi kaleye doğru hadi.
Burası jenerik.
Yavaş yavaş. Vur be. Aferin kale. Aferin kale. Aferin. Aferin.
Hocası diyor ki yat yat oğlum diyor. Hepsi geçsin diyor sonra atarsın diyor.
Gençler biraz daha hareketli hadi. Top iste.
Hadi atletik.
Hadi be. Haydi. Aferin hadi bas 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 bas. Dik dik.
Hadi.
Yürü Poyraz.
Offside'de.
Hadi. Hadi Beco.
Alırsın onu. Yürü Poyraz yürü.
Hadi Poyraz. Hadi çekti. Yürü. Hadi. Göster kendini. Hadi Ömer. Hadi Ömer. Hadi vur şunu.
Buradan çıkış yok.
Offside.
Hadi hadi. Offside yine içeri.
Burası jenerik, buradan çıkış yok.
Ömer offside.
Burası jenerik, buradan çıkış yok. Burası jenerik, buradan çıkış yok.
Hadi Poyraz.
Jenerik, buradan çıkış yok.
Git git kaleci.
Haydi Ayaz. Aferin. Yürü. Miraç da o. Miraç alırsın. Aferin Miraç. Aferin Miraç. Aferin Miraç, aferin. Aferin, öyle adamı bırakma. Aferin, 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 güzel. Yanaş adama, adama yanaş. Adama yanaş.
Çok güzel Poyraz. Harikasın.
Gel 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 adama. Sizde. İste Ömer.
Çok güzel.
Koş koş.
Aferin bas şuraya bas.
Bas hadi be, gelecek inşallah. Hadi.
Yanaş.
İste iste.
Hadi bir gol daha hadi.
Yanaş yanaş. Aferin. Nihat koş, Nihat koş. Koş. Aferin.
Hadi iste. Hadi hadi. Yok be. Uf be. Hadi vur.
Hadi hadi.
Hadi. Hadi hadi devam bir şey yok. Hadi.
Beco harikasın Beco. Hadi Beco. Adamsın Beco. Onlar
Haydi haydi hadi haydi. Biz oğlum idman gücü çıksın oğlum. Ne idman gücüsü? Oğlum idman gücü çıksın.
Hayat çizgiye dikkat et. Adama dikkat et. Biraz öyle git. Haydi.
Sen de. Sen de.
Haydi alırsın. Geçersin. Aferin. Aferin. Haydi haydi kalk ayağa kalk.
Geç geç geç.
Yürü yürü yürü. Yürü. Poyraz top iste Poyraz. Poyraz top iste. Poyraz top iste.
1, 2, 3, Jenerik! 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 Jenerik!
Alırsın vur. Hadi Poyraz. Bastır bastır. Aferin.
Burası Jenerik! Buradan çıkış yok! Burası
Ver hadi ver. Haydi desteğe git, desteğe git. Hadi canlan, canlan. Bırak. Haydi adam adama. Bırakma adamı.
Çizgiye dikkat et. Nihat, çizgiye dikkat et. Adama dikkat et. Adamın önünden kal. Koş koş
Koş koş koş koş. Koş. Bırakma, koş.
Aferin. Bak. Sen de böyle hadi.
Sizde.
Hadi sizde. Bırakma. Bırakma.
Güzel koydu vücudunu be.
Çok iyi, bırakma.
Beco artık ol şu topu Beco.
Bas. Haydi. Yürü. Vur yürü.
Hadi Beco. Hadi Buko. Hadi. İlerleyin artık.
Al Emir onu.
Bizim kale oynamasana.
Çok
Çok güzel Miraç, çok güzel.
Haydi Ayaz, bas alırsın. Aferin, bak böyle. Ne yapıyor? Taş kullan. Yürü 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 yürü. Yürü. Emir top iste, Emir top iste, Emir. Emir top iste. Emir bak, top iste. Top iste. Haydi Umut. Top iste hadi. Kale ağzına. Aferin.
Sen de, sen de, sen de. Bırakma,
Aferin. Aferin. Haydi. Kaçırma adamı. Emir seni.
Hadi
Emir seni. Aferin Bejo, yürü.
Hadi Nihat, hadi.
Koş. Koş.
Sizde.
Hadi oğlum hadi.
Hadi Miraç.
Hadi Mert. Kale ağzına doğru git.
Nihat sal topu be.
Çok güzel.
Koş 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 koş.
Emir koş, Emir koş, biraz koş.
Koş.
Emir koşsana niye bekliyorsun?
Evet.
Hadi Miraç gidersin. Hadi Nihat.
Hadi Nihat, hadi.
Yürü. Yürü yürü yürü, bas bas. Hadi Emir. Hadi Emir. Hadi Emir. Ayaz sende. Haydi.
Buradan kaleye vurun.
Nihat.
Umut. Buradan kaleye vurun.
Nihat. Nihat. Umut kale, Umut kale. Umut kaleye vur. Umut kale. Umut kaleye çak.
Umut! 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 Umut kaleye Umut! Kaleye! Vur kaleye gitsin! Vur kaleye gitsin! Biraz koşu yap, biraz koşu.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi!
Harika.
Aferin, çok güzel.
Güzel, güzel.
Harika.
Koş, koş yerine koş yerine.
Hadi bak. Çok iyi. Hadi Miraç.
Hadi Miraç. Aşağı aşağı.
Haydi Beco.
Umut beyaz kaç, ayaz kaç, ayaz kaç.
Sakin. Güzel.
Aferin Beco. Bak böyle baskılı. Haydi o top sizde. Böyle kaç. Aferin. Güzel de markaj yaptım. Haydi bak hadi şu 3 dakikayı değerlendir hadi. Basın hepiniz. Pes etmek yok hadi.
Haydi Jenerik.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Haydi, haydi.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Hadi
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Jenerik.
Alırsınız.
Buradan çıkış yok. Burası Jenerik.
Alırsın.
Buradan çıkış yok.
Miraç harikasın.
Miraç.
Jenerik.
Bir daha.
Buradan çıkış yok.
Emir bas, Emir bas, bas.
Jenerik.
Bas.
Buradan çıkış yok.
Bas.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Buradan çıkış yok.
Aferin. Yürü Ayaz.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Hadi Ayaz.
Burası Jenerik. Buradan çıkış yok. Burası Jenerik. Buradan çıkış yok.
Helal kale. Aferin. Bas Emir bas.
Ya Emir. Ya Emir.
Bas.
Sana gol.
Aferin Umut. Oğlum ya. Koş Emir koş.
Bitir artık.
Hadi Mert. Mert açık ol.
Umut içeride kalsaydın sen Umut. Umut içeride kal Umut. Adamını al. Adamını al.
Mert hazır ol.
Al adamını.